Ya işte. Ondan sonra da maalesef ki kafamdan tam yedi yüz elli gram tümör çıkarttılar. Biliyor musun? Gerçekten de canım yandı. Lakin hiç üzülmedim Sevgi. Çünkü içimde hep bir evlat sevgisi vardı. <laughs> İsminle espri yaptım ama.
Önemli değil Beyaz Pitbull Jack. Komik bir espriydi.
Böyle düşünmene sevindim. Ya sen Sevto'ya ne kadar da benziyorsun. Bizim mahalledeki.
Ay o benim kız kardeşim.
Aa, harbiden mi? Ben de diyorum bu benzerlik nereden geliyor? Ya Sevto, yemin ediyorum dedim herhalde sen Sevto'sun. Pardon sana yine Sevto dedim, Allah'ım ya Rabbim. Benim kafam tümörden dolayı gidik biliyorsun yani. Maalesef yedi yüz elli gram alınca.
Ay evet anlatmıştın. Önemli değil. Kızmadım sana. Bana Sevto desen de fark etmez. Zaten hep mahallede karıştırırlardı. Beni hep kardeşimle karıştırıyorlar. Ya Jack, bir şey diyeceğim. Hani senin evlatların falan vardı. Kimsen yok benim gibi. Kardeşim Sevto gelmiyor. O artık yüksek zengin mahallelerinde beni ziyaret etmiyor. Seni niye kimse ziyaret etmiyor?
Ve beni, beni ziyarete geleceklerdir canım. Beni burada bırakmazlar. Benim aslan gibi oğullarım var. Tyson, Kaos, Mike. Sanırım bu kadar.
Ay Sevto yakışıklı bir tane daha var demişti. Küçük. Ee, te, termike, termiko mu? Böyle bir şeydi.
Aa, evet evet. Bir de Terminator var oğlum. Te- Terminator. Kafam acıyor ya. Kusura bakma, hafızam yerinde değil pek.
Ay önemli değil. Olur öyle. Ben de o Terminatörle tanışmak istiyordum ya. Sevto o kadar komik anılar anlattı ki. Bir gün böyle siz sahildeymiştiniz, Rocky ile kavga etmişsiniz falan. Ay yalnız oğlun çok terbiyesizmiş, küfürler falan ediyormuş, doğru mu? Yani senden öğrenmiş.
Yok canım, mahalledekilerin iftirası. Sen rahat ol Sevgi, yani ben de oğlum da küfür nedir bilmeyiz. Hiç bilmeyiz valla.
Ha iyi. Ben küfürbaz erkeklerden hoşlanmam.
Ben de hoşlanmam ya, yani ben normalde de erkeklerden hoşlanmam ya, neyse konumuz o değil. Kafam acıyor benim. Sevgi, buradan çıkınca bir böyle biftekçiye gidip yarım biftek yer miyiz?
Ay Jack, çok çapkınsın çok. Hemen de hızlı hızlı biftekçi. İlk buluşmada biftekçiye gidilir mi? Beraber mama yemeden olmaz.
Of ya, ben mama yemek istemiyorum ki. Biftek yemek istiyorum. Nerede kaldı bu Terminator ya? Nerede kaldı bu kaos? Allah Allah. Yoksa beni unuttular mı burada? Ben onların babasıyım ya. Unutmazlar herhalde. Yoksa onlarda da mı tümör var lan? <laughs> Olur mu olur vallahi.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte yavru pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Jack kafeste ve iyileşmiş gibi görünüyor. Arkadaşlar anladığımız kadarıyla ameliyat gayet başarılı geçmiş ve gördüğünüz gibi Jack'in ağzı iş yapmaya başlamış. Hatta o kadar iş yapmaya başlamış ki kız bile tavlamaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi eski mahallesinden Sevto'nun kardeşiyle tanıştı. Üstelik sadece tanışmakla kalmadı, birazcık da yürüdü. Gördüğünüz gibi bizim beyaz pitbull Jack formunu kazanmış durumda. Lakin arkadaşlar bu aslan gibi görünen, kocaman, öküz gibi olan beyaz pitbull Jack var ya, onun öyle bir korkusu var ki, öyle bir korkusu var ki maalesef ki hem evlatlarına hem de sevgiye rezil olacak. Bakalım neler olacak. Hadi başlayalım.
Ya Terminator, bir şey diyeceğim. Nerede bu Mahmut denilen adam ya? Benim gözüm tutmadı. Yoksa bu bir yamuk falan yapıyor olmasın bize?
Yok be abicim, ne yamuğu? Mahmut iyi insandır valla. Ben tanırım yani. Abim Gauss'a tanır. Öyle yamuk yapacak bir tip değil. Mahmut! Mahmut nerede kaldın ani yam? Abicim bu korna nasıl çalınıyordu lan?
O ortadakine basıyorsun Terminator. O ortadakine basarsan kornayı çalabiliyorsun.
He, şu mu?
Aynen Terminator, aynen o. <laughs> Bas bas bas. Çıkar belki. Yapma oğlum, yapma, ne yapıyorsun? İnsanı kızdıracaksın şimdi. Sonra bizi götürmeyecek babamın yanına. Terminator.
Rahat ol lan abicim. Mahmut bana hayatta kızmaz. Hadi lan Mahmut. Vallahi bak ha, sabaha kadar çalarım. Babacıma gitmemiz lazım Mahmut. Pekala Mahmut. Sakin ol oğlum. Sakin ol. Bir buçuk milyon dolar ödenmeyecek bir borç değil. Jack'i düşün. Jack senin için hayatını feda etti defalarca. Merak et. Ne oluyor ya? Ne oluyor yine? Allah Allah, arabaya hırsız mı girdi lan yoksa? Sakin ol. Halledecek. O, o hala burada mı lan? Ya! <laughs> Psikoloji bozan manken. Sen aslında çöpe atmak lazım ama arada işe yarıyorsun. Teşekkürler yakışıklım, sen de yarıyorsun. Ha? Tövbe estağfurullah, konuştu mu lan o? Mahmut. Oğlum kafayı mı yiyorsun anlamadım ki. Sen git en iyisi bir deli doktoruna görün. Oğlum üç tane köpekle bir hafta aynı evde kalınca tabi insan kafayı yiyor. Bir de çok içtim tabi. Sakin ol Mahmut. O konuşmadı. Sadece üç tane köpekle yaşıyorsun. Ve bu köpekler gayet sıradan köpekler. Hayvanların ne kadar aklı olabilir ki? Yani ne kadar olab... Lan? Kornaya sen mi çalıyorsun Terminator? Maniyem geldi. Bırakabilirim sanırım. Mahmut atla lan, gidelim hadi.
A aman Allah'ım.
Mahmut, Mahmut. Sen iyice sıyırıyorsun galiba. Terminator kornayı nasıl çalsın? Kendine gel oğlum, kendine gel.
Terminator, adam hortlak görmüşe döndü lan. Yapmasaydın bari, korktu oğlum.
Ya Allah Allah, ne yapayım abiciğim, o zaman gelsin hemen. Hadi gidelim ya Mahmut. Ta tamam tamam, şşt, tamam. Geldim işte, Allah Allah geldim. Sakin olun. Aa, gidiyoruz ya. Ulan ya kafayı sıyırıyorum ya da bu köpekler gerçekten akıllı. Bilmiyorum hangisi. Neyse, göreceğiz bakalım. İnşallah Jack. Jack iyileşmiştir ya. Jack'ten başka hiçbir şeyi gözüm görmüyor şu an. Jack benim için çok önemli. Bu arada geçtim mi ben lan? Sanırım. Şuradan dönelim. Ulan ya. Jack, ne olur iyileşmiş ol oğlum. Ah! Jack! Doktor bey günaydın.
Günaydın Mahmut Bey. Hoş geldiniz. Biraz geç kaldınız. Hayırdır ya? Hortlak görmüş gibisiniz.
U- uzun ve yorucu bir gündü. Neler yaşadığımı söylesem inanmazsınız. Doktor bey, Jake'in durumu iyi görünüyor.
İyi değil mi? İyi Mahmut Bey, iyi. Merak etmeyin. Dün de gelmiştiniz, söylemiştim size. Yoğun bakımdan çıkar demiştim bugün için. Bakın, Jack yoğun bakımdan çıktı. Ve artık eve gitmeye hazır.
E, e, eve gitmeye hazır mı?
Yoğun bakımdan çıktı mı? Beyaz Pitbull Jack İ- iyileşti mi?
A- aman Allah'ım. Do- Doktor bey, bu, bu ne demek? Yoksa Jack, Jack iyileşti mi?
Evet Mahmut Bey. Jack iyileşti. Bir buçuk milyon dolarlık ameliyat kesinlikle sonuç verdi. Ve gördüğünüz gibi hayvan artık ayakta. Lakin gerçekten çok uğraştım Mahmut Bey. Benden başkası yapsa emin olun ölebilirdi.
Si, size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum doktor. Jack, oğlum Jack'i bana bağışladınız. Allah ne muradınız varsa versin. Size bu borcumu nasıl ödeyebilirim?
Bir buçuk milyon dolarlık seneti zamanında ödeyerek.
Siz senet, senet diyorsunuz. Tamam, benim sözüm de senettir zaten. Ödeyeceğim senetlerinizi. Jack, oğlum. Görebiliriz değil mi?
Tabii ki de.
Jack, Jack aslanım. Ben geldim. Ba- babacığım, biz geldik. Beyaz Pitbull Jack. Aniyam iyileşmiş abiciğim, iyileşmiş.
Ma- Mahmut. Çocuklar, gelmişsiniz. Bir an sandım ki beni burada bırakacaksınız, unutacaksınız. Olur mu öyle şey babacığım? Seni burada bırakır mıyız? Sen beyaz Pitbull Jack'sin. Te- teşekkür ederim çocuklar. Teşekkür ederim. Mahmut, seni de özlemişim. Ne kadar özlemişim bir bilsen.
D- Doktor bey, kafesini açın da oğluma bir sarılayım.
Açayım açmasına Mahmut Bey. Lakin sizi uyarmam gerek. Hayvana sarılamazsınız, dokunamazsınız. Bir hafta boyunca kafa bölgesini rahat tutmak zorundasınız. Gel bakalım beyaz pitbull Jack. Gel oğlum. Ayrıyeten ona günde iki kez iğne yapmak zorundasınız.
E,
İğne mi? Ne? Ne iğnesi ya?
E, iğne mi? Ne iğnesi doktor? Ne iğnesi olacak Mahmut Bey? Elbette ki antibiyotik. Hem de yüklü miktarda. Aha! Antibiyotik aynen buna benziyor. Bu iğneyi Jack'in kalça bölgesine saplamak suretiyle iğneleme işlemini gerçekleştireceksiniz. Ve Jack de hiç kımıldamayacak, değil mi Jack?
Jack, Jack şimdi altına edecek. Ne iğnesi ya?
Aa, aniyam. Ba babacım ağlıyor. Abicim. Babacım iğneden korkuyor. <laughs> Beyaz Pitbull Jack.
Neden mi korkuyor? <laughs> Baba ne yapıyorsun? Çocuk gibi. Ya baba ne yapıyorsun sen harbiden yani <laughs> kusura bakma milletin içinde gülüyorum sana ama baba ne saçmalıyorsun?
Aa, size söylemeyi unuttum doktor bey. Ee, Jack'in iğne fobisi vardır. Lütfen yaklaştırmayın efendim. Sesini duyuyorsunuz yani. Yaklaştırmayın mı? İğne fobisi mi? Mahmut Bey, ben bu hayvana günde dört defa iğne vurdum. Baygın durumdayken. Ayrıyeten iğneler vurulmak zorunda. Öyle fobi mobi dinlemez. Sadece yaklaştırmayacaksınız. Sokacaksınız da.
N-
Nasıl yapalım doktor bey? Jack bu konuda çok hassas yani. Beni ısırabilir, hatta öldürebilir bile yani.
Sevgi, sonra görüşürüz.
N- nereye Jack? Ya Mahmut Bey, korkmayın. Tutun köpeği, ben kalçasından vurayım. Daha sonra siz halledersiniz. Hem Jack akıllı. Jack! Jack vallahi silahım var, vururum ha. Jack gel lan buraya. Gel. Lan oğlum Jack. Dur diyorum sana. Jack gel lan buraya. İğne vuracağım bak. Jack taramalım da var. Mahmut parayı vermezse diye. Jack gel lan buraya. Gel. Jack. Vuracağım o iğneyi sana. Vuracağım. Gel lan buraya. Mahmut Bey yardım edin. Yardım edin, tutun köpeği. Jack gel lan buraya. Aa. Ba- babanız ne yapıyor ya? Ne- neden kaçıyor?
Vaniyam, çünkü o bir korkak.
Lan Sevto sen misin lan bu? Ay ben Sevto değilim. Ben Sevgi'yim. Sevto'nun kardeşi. Sen Terminatörsün galiba. Evet. Ben Terminatörüm. Ulan babacım hala koşturuyor ya adamları. Baba baba bak geri geliyor baba baba. Babacım kaç.
Gel, gel oğlum acımayacak.
Yakalayacaklar seni.
Antibiyotiği almazsan iyileşmezsin.
<laughs> Lan oğlum lan.
Jake.
Bu kadar korkak olma.
Hayatta vurdurmam ki.
Koş doktor koş.
Vurdurmam. O şeyi bana sokamazsınız.
Yakalarsın belki. Terminator. Yaralı bir hayvanın bu kadar koşması normal mi? Şuna bak. Taktik yapıyor falan. Babama yardım edelim Terminator. Doktoru ısıralım. Yok be abicim. Babamın yardıma ihtiyacı yok bence. O kendisi halleder. Koş babacım arkandalar.
Hayatta vurdurmam ki. Vurdurmam. O şeyi bana sokamazsınız.
<laughs> Ulan var ya.
Terminator kocaman.
Ulan beyaz pitbull Jack. Adamları koşturuyorsun arkanda. Babamın bu kadar iğneden korktuğunu bilmiyordum. Ani ya.
Yakalayamadılar lan. Aa, tuttular galiba. Ay, ay, yakaladık. Tutun Mahmut Bey, tutun. Açın poposunu. Getiriyorum ben iğneyi.
Hayır, hayır Mahmut, tutma beni. Yapma doktor, kafanı ısırırım. Yapma, sokma onu bana, sokma.
Şşt, dur bakayım oğlum. Sen niye böyle yapıyorsun ya? Uyurken kaçmıyordun ne güzel. Sıkı tutun Mahmut Bey. Birazcık acıyacak.
Ani yam.
Sanırım iğneyi yapacaklar. Ulan ya, bu kadar eğlendiğim bir bölüm hatırlamıyorum. <laughs> Babacıma iğne yapıyorlar. Ve babacım bayağı korkak. Bakmayalım bakmayalım. Bende de birazcık iğne fobisi oluyor bazen. Ya abicim, babacım en son ölecekti. Şimdi canavar gibi olmuş ha. Ne kadar güzel değil mi?
Güzel olmasına güzel de büyük bir sıkıntımız var. O da bir buçuk milyon dolar.
İyi evet, doğru söylüyorsun. Bir buçuk milyon dolar. Nasıl bulabiliriz bilmiyorum. Ay, sizin pa- paraya mı ihtiyacınız var? Jake için. Evet Sevto, yani sevgi. E, ameliyata girdi de bir buçuk milyon dolarlık. Bayağı büyük bir para. Ay siz onu endişe etmeyin. Ben size yardımcı olabilirim. Parayı bulmanıza yardımcı olurum. Hiç sıkıntı değil.
Yardımcı olur musun? Pa- parayı bulmamıza. Bir, bir buçuk milyon doları.
Evet, yardımcı olurum. Merak etmeyin. Aklımda sizin için harika bir plan var. Bu plan sayesinde bir buçuk milyon doları hemencik kazanacaksınız.
Neymiş o plan? Anlat hemen.
Olmaz. Şimdi anlatamam. Videonun sonuna geldik. Lakin bir sonraki bölümde öğrenirsiniz. Babanız Beyaz Pitbull Jack'in kurtulması için ne gerekiyorsa yaparım.
Tutuyor musunuz Mahmut Bey?
Evet doktor. Hazırım. Tutuyorum. Hadi o zaman. Ya Allah. Bismillah.
Anladın. Of. Terminator. Babana neler yapıyorlar. Videonun sonu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şu an çok keyif almıyorum. Beyaz Pitbull Jack iğnelerden çok korkuyor. Siz de korkuyorsanız yorumlara korkuyorum yazın. Bakayım benim gibi. Lan sokma, tamam yeter artık. Korkan var mı? Merak ettim.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Beyaz Pitbull Jack veterinerin kliniğinden sonunda taburcu olmayı başardı. Evine gidecek artık. Lakin gördüğünüz gibi gitmeden önce bir iğne yemesi gerekiyordu. Ve o kadar çok tepki verdi ki maalesef ki oradan oraya kaçtı durdu. Ve veteriner sonunda yakalayıp iğnesini yaptı. Bugün o yenilmez, o kahraman, o arenalar Fatih Beyaz Pitbull Jack'in aslında iğnelerden korktuğunu öğrenmiş olduk. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Askerde öğretmişlerdi. Ne demişti komutanımız? on tane push-up yaparsan e, karın kasların on kat çıkar falan diyordu.
Hadi bakayım. Bir push up yapayım da karın kaslarım çıksın. Öyle bir dünya yok be oğlum. on tane şınavla kas geliştirsen var ya. Yemin ediyorum şu demirin üstünden atlar. Gelirim şuraya. Yemin ediyorum yatarım var ya. Seninle birlikte on tane şınav çekerim. Hatta ondan sonra sabah... O. Ha. Shrek.
Geliştirdim. Efendim. Sen bir şey diyordun.
O. O. Ha. Vay annesinin artık. O ne be? Her şeyin büyümüş. Yani kol kaslarım falan. Sen Shrek misin?
Evet. Şire'yim güzelim. Lakin eski Shrek değil. O dalga geçtiğiniz, saçsız, kelli felli Shrek gitti.
Bence sen Shrek'sin artık. Aa, yeni Shrek geldi. Kızları birbirine kırdıran Shrek. Kızların kendisi için kavga ettiği Shrek. Hulk Shrek.